Aşıklık kelimesi her ne kadar Türklerin İslam'ı kabulünden sonra dilimize girmiş olsa da aslında çok daha eski bir kültüre aittir. Halkın dertlerini, üzüntülerini ve sevinçlerini dile getiren gönül insanıdır onlar. Aşık Kul Nuri önderliğinde aşıklık geleneğinin günümüz temsilcileri her hafta T R T Avaz ekranlarında sizlerle buluşuyor.
Aşık Kul Nuri'nin sunduğu ve halk ozanlarının aşıklık geleneğinden örnekler sergilediği Aşıkların Avazı'nda bu haftanın konukları Aşık Kamil ile Aşık Nurhani. Aşıkların Avazı bugün T R T Avaz'da.
Kaldı gurbette, tellerde söylenir sevdamız bizim.
Değerli izleyenlerimiz, bugün Aşıkların Avazı programının setine geldik. Erzurum'dayız ve programın yapımcısı ve yönetmeni Ahmet Özdemir'le beraberiz. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Ee, Aşıkların Avazı'nın fikir babası kimdir diye sorarsak veya nereden esinlendiniz?
Ee, Erzurum'da bir başka program da yapıyorduk. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Ee, Erzurum aşıkların diyarı, civar illerle birlikte Sivas, Kars, Erzincan, Van, e, bu bölgede aşıklar çok fazla. Biz zaten buraya gelmişiz. Gelmişken bunların diyarında da program yapmanın güzel bir fikir olacağını düşündük.
Hı hı.
Ee, kanal koordinatörlerimizle birlikte bu programı gerçek, gerçekleştirmeyi e, sağladık.
Hı hı. Evet.
E, şu anda stüdyodayız. E, aşıklarımız burada.
Evet.
E, şu an çalışmalarımız devam ediyor. Biraz sonra da kayda gireceğiz.
Evet, son hazırlıklar devam ediyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Şimdi programın sunucusu Aşık Kul Nuri'nin yanına gidiyoruz. Hazırlıkları son hız devam ediyor yayın öncesi ve yanına doğru gidiyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş sefa geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Nuri Bey, sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
Gümüşhaneliyim. Adım e, Aşık Kul Nuri. Ankara'da ikamet etmekteyim. E, bin dokuz yüz elli beş doğumluyum.
Aşağı yukarı otuz beş yıldır bu sanatı gücümüz yettiği kadar yaşatmaya çalışıyoruz. Şu minval üzere aşık haktan alır desturunu, halk ile yapar master'ını kapısından girerek devam ettiriyoruz. E, haliyle e, T R T Avaz'da program yapmamız da ayrı bir gurur milletimiz için de, halkımız için de ve bu geleneğimiz için de aslında doğrusu da budur. Niye? E, halkın e, tamayüllerini ve tahayyüllerini devletin resmi kanallarının yansıtması daha güzel.
Evet.
E, ve Türkiye merkez olmak üzere Türk akrabaları olan bölgelere de hitap ettiğimizden dolayı da mutluyuz.
Şimdi de aşıklarımızın bizim için hazırladıkları küçük bir sürpriz var. Hep beraber dinliyoruz.
Tüm dünya dinlesin bizi, biz T R T Avaz'dayız. Söyler sözü, çalar sazı, biz T R T Avaz'dayız. Gelin bizler Avaz'dayız. Çalar sazı, söyler sözü, biz T R T Avaz'dayız. Gelin dostlar Avaz'dayız.
Söyleyelim dilden dile, biz T R T Avaz'dayız. Ozanımız Kul Nuri ile biz T R T Avaz'dayız. Biz T R T Avaz'dayız. Ozanımız Kul Nuri ile biz T R T Avaz'dayız. Biz T R T Avaz'dayız. Hem sazda hem nazda, barış sevgi hepsi bizde. Bir T R T Avaz'dayız. Biz T R T Avaz'dayız. Sevgi barış vardır bizde. Biz T R T Avaz'dayız. Biz T R T Avaz'dayız.
Aşığın olmaz korkusu, orta olur boyu posu. Bura Reyhani stüdyosu, biz T R T Avaz'dayız. Gelin beyler Avaz'dayız. Bura Reyhani stüdyosu, biz T R T Avaz'dayız. Gelin dostlar Avaz'dayız.
Gözlerde akmasın yaşlar, İnşallah olmaz telaşlar. Hele bir de canda daşlar, biz T R T Avazdayız, biz T R T Avazdayız. Can kahraman can dadaşlar, biz T R T Avazdayız, biz T R T Avazdayız.